Ben Dünyam Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi doktorlarından uzman doktor Ahmet Turan Dağlı. Bize sıkça başvurulardan bir tanesi de omurgada kanal daralması hastalığı, yani kısaca dar kanal hastalığı. Bu hastalıkla alakalı olarak öncelikle camiamızda iki tip ameliyatı gerçekleştiriliyor. Birincisi klasik tipte dediğimiz, işte omurganın her iki tarafını açarak kemiklerin tamamını çıkardıktan sonra omurgada bir instabilite, yani hareketlilik söz konusu olacağı için buna vidayla yapılan ameliyat diyoruz. Vidalı, yani platin konularak yapılan ameliyat. Bir diğer yöntem de mikrocerrahi yöntemle minimal invaziv yöntem dediğimiz, yani az kesiyle çok iş yapmak Türkçesi diyebileceğimiz. Hasta için hem kanamasının az olması, hem hayata hızlı dönüşü, iş ve güç kaybının az olması, ağrılarının daha az olması gibi, hastanede kalış süresinin daha az olması gibi avantajları var. Biz bununla ilgili iki tane uluslararası yayınımız da mevcut bu konuyla ilgili. Tabii bu ameliyat yöntemi her merkezde yapılabilen bir yöntem değil. Dolayısıyla Dünyam Hastanemizde bu yöntemle ameliyatları başarıyla gerçekleştiriyoruz.